Hoş geldin. Bugün sizlerle Namnams paketiyle tehlike paketi açacağız. Bugün fazla video gelmedi. Bilmem neden. Ama şimdi geliyor. Şimdi ilk hangi paketi alsam? Şunda tabii bundan gerçek olan var. Şurada. Sen şurada dur. Şimdi ilk arkadaşlarım tehlike paketi açıyoruz. Böyle. Burada tehlike paketi yazıyor. Mesela tehlike paketi yazıyor. Bakın. Şöyle kemik işareti de var. Hemen şöyle açalım. Nereden açılıyor? Buradan. Ve arkadaşlar tehlike paketinden böyle bir tane bir şey çıktı. Sen şuradan dur. Ben seni başka bir kutuya da kullanırım. Sen kal sonra. Şimdi arkadaşlarım Namnams. Ben bunu yaptığımdan fazla altları şey işte yapamadığımdan biraz zor yaptım. Bunu açalım mı? Açalım. Hadi açalım. Şöyle yaparsam. Namnams. Durmuyor. Anca elimde durması lazım. Elimde de tek elle açmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar şimdi iki tane değil bir tane karakter çıkacak. O karakterimiz bu. Evet arkadaşlar bugün bu kadar karakter çıktı. Yani iki tane açtım için o kadar. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hepsi seviyorum. Bay bay.